Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz gibi iki oyundan bahsedeceğim. X R P G oyunu, X de Bethesda oyunu. Biri The Elder Scrolls dört Oblivion, bir de Fallout New Vegas. Birini beğendim, birini beğenmedim. Hadi bakalım videoya.
Fallout New Vegas'tan başlayalım. Fallout New Vegas benim şimdiye dek oynadığım en iyi oyunlardan biri. Gerek hikayesiyle gerek R P G öğeleriyle bayağı eğlendirmişti beni. Böyle bir kırk saate yakın oynamıştım yani kırk saatten de fazla olması lazım. Bak yani burada görmüşsünüzdür siz ekranda.
Relax, you see. Get your bearings.
Fallout New Vegas, e, hepinize öneriyorum ya izleyicilerime.
You see what the damn How about you me?
Çünkü yani başka bir yere bulamayacağınız bir deneyim sunuyor. Hani bazı oyunlar oluyor ya, diyor biz bu oyunumuzda işte seçimlere önem verdik, işte ona göre hikaye şekilleniyor diyorlar. Ve şekillenmiyor. Hani bir iki cümle değişiyor işte. Tamam kanka yapacağız demek yerine tamam abi hallederiz diyor mesela. Yani böyle bir değişiklik oluyor. Fakat bunda öyle değil. Bunda gerçekten değişiyor. Mesela şöyle söyleyeyim.
Now, everything all right?
Benim en aklımda kalanlardan e, gece yürüyenler mi? Gece bir şey vardı.
Until next time.
Şimdi e, onlar biz mutasyona uğramış insanlar tarafından tehdit ediyor. Mutasyona uğramış insanlar tehdit ediyorlar.
Everything all right?
Şimdi e, bu mutasyona uğramış insanların adını unuttum yine maalesef.
Well, let's just say
Unutkan bir insan ki bitireli de iki ay oldu Fallout'u. Şey işte onlar diyor ki bize e, git bu gece koş yürüyenler mi? Hatırlamıyorum. Gece yürüyenler olması lazım. Bunları hallet, öldür.
that's the right idea. Keep it in sight.
Ya buradan def et. Bizim işimiz var. Biz de sana yardım edelim bu konuda.
Try crouching down and staying still.
Ben de tamam dedim, gittim.
It'll help your aim.
Şimdi istersem bunları öldürebilirim. İstersem de gider şey komutanlarıyla konuşabilirim.
No shot. Well, that's a start. But I don't reckon you came to me to learn to fight sarsaparilla.
Gittim komutanların yanına.
Tell you what.
Komutan işte dedi niye buradasın?
So just...
Ben de dedim ki işte böyle böyle bir durum var.
I'm... Hey, did you...
Sizin gitmeniz lazım. Bana dedi ki, o da dedi ki benim işimi hallet, ben buradan gideyim. Yani şimdi bana iki seçenek sundu oyun. Ya öldüreceğim ya onun işini yapacağım. Ben de onun işini yapmaktan yöne seçtim. Ve böyle böyle birbirine girdi, yani şey oldu ve zincirli hikaye anlatımı oldu ve bayağı beğendim ben bunu. Şimdi oyunun gerçekten bayağı etkisi var bu e, gidişata. Şöyle değişiyor. Etkisi var. E, oyunun biz en başında bir kuryeyiz. Yani kuryelik yapmıyoruz ama hani hikaye açısından kuryeyiz. Ve bize bir fiş vermişler. Bizim de onu birine götürmemiz lazım. Fakat şöyle bir durum da var. O fişin peşine başka biri de düşmüş. Biz de hani e, onu götürmemiz lazım. O peşinde olan adam geliyor ve bizi öldürmeye çalışıyor. Kafamıza sıkıyor, fişi alıyor. Fakat biz ölmüyoruz.
Ve onun peşine düşüyoruz. Hikayenin bir kısmında onu buluyoruz. Ve işte bize üç tane, üç tane seçenek sunuyor oyun. Ya onu öldürebiliriz. Şey pardon, ya onunla düello yapabiliriz. Ya affedip dost olabiliriz ya da çarmıha gelebiliriz. Ve tabii ki de ben çarmıha geldim. Evet, dost yapabilirdim fakat beni o kadar çile çektirdi, o kadar uğraştırdı, bence bunu hak etmişti yani. Evet, şu an Social Justice Warrior'lar benim içimden geçebilir. Geçmeyebilir, bilmiyorum. Neyse. Konuya dönelim. İşte onu çarmıha gelmesi yani böyle şekillenebiliyor oyun. Gerçekten çok güzel. Bu anlatılmaz, hani yaşamanız lazım. Ben burada sadece buzdağını, karını gösteriyorum size. Üstündeki bir avuç karı gösteriyorum. Hani daha neler neler var. Fakat hani bu oyunu beğenmediğim bir sürü de yanı oldu. Hani düşünürken dedim ki oynarken, şimdi bu A mı hak ediyor, B mi? Hani bitireli iki ay oldu ama hani işte düşünüyorum A mı olur? O zaman A mı B mi değil işte kaç puan olur falan. Şimdi diyorum A mı B mi diye. Bir A dedim. A dedim ama olmadı. Çünkü bir sürü sıkıntısı var oyunun. Bug'lar değil. Bug'la çok fazla karşılaşmadım bunu oynarken. Genel olarak çok rahat oynadım. Fakat oyunun vuruş hissi bok gibi. Adama vuruyor muyum, vurmuyor muyum belli değil. Efendim söyleyeyim, ondan sonra bu seviye sistemi gerçekten delirtiyor adamı. Seviye de görev dizaynı. Mesela atıyorum ben e, bir görevdeydim. Bu çok uğraştırdı beni çünkü böyle hani rahat bir yedi saatimi aldı diyebilirim. Şimdi bir yere gideceğim. Bir bilgisayar açıp onunla işim, uğraşmam lazım. İşim var onunla. Gittim abi. İşte açtım falan. Hani yapacağım diyor ki o işte atıyorum on seviye e, bil, bilim şeyine ihtiyacınız var. Puanına ihtiyacınız var falan. E, iyi tamam gittim. İşte gittim zombi öldürdüm, bir şey öldürdüm, topladım onu. Geldim tekrar yaptım onu. Sonra başka bir yere yönlendirdi. Oraya gittim. Onu yaptım. Bu sefer de diyor ki ya onu yapmak için de işte sekiz seviye kilit açmaya ihtiyacınız var. Eyvallah dedim, gittim onu da yaptım. Şu an seviyeler kafamdan sallıyorum. İşte gittim okey dedim, geliştim, onu da yaptım. Geri geldim. Ya abi şimdi kızmamız yok ama hani böyle bir otuz seviyecik bir em, kilit açmaya ya da işte bilime ihtiyacı. Lan dalga mı geçiyorum benimle?
Hani bu resmen oyunu uzatmak için çaba gibi. Çok sinir bozucu. Hani bunlar bayağı bir eksi oldu yani. Eğer böyle olmasa, vuruş ise çok güzel olsa, bir de bu tür görev dizaynındaki problemler olmasa kesinlikle A alacak yani.
Howdy, partner. Might I say you fit
Belki de tarihteki bende ilk A alacak oyundu. Ama olamadı ve B alıyor arkadaşlar.
Don't mention it. I always want to lend a helping hand to a stranger in need.
Hadi bakalım. Sıra geldi Oblivion'a. Arkadaşlar ben bir gaflete düştüm, siz de düşmeyin. Size öneri. Asla ama asla birden fazla Bethesda oyununu ardı ardına oynamayın. Çok yoruyor adamı. Matematik sorusu çözmüş gibi oluyorsunuz. Şöyle ki ikisi de R P G oyunu, ikisi de uzun R P G oyunları. Yoruyor sizi. Ben öyle bir gaflete düştüm. Şimdi ikisini de aynı gün almıştım. İlk Fallout'u indirdim. İşte onu oynadım bayağı. Sonra Oblivion'ı indirdim. İşte Fallout bitti. E diyorum Oblivion var, onu da oynadım. Abi indirdim, oynamaya başladım. Dört kere başladım başladım oyuna. İkisinde oyun bozuldu. Birinde ben yanlış ilerleme yaptım. Yani büyücü olarak başlayıp şey büyücü olarak ilerlettim fakat büyü silahım yok. O yüzden baştan başlamak zorunda kaldım. Ve işte böyle devam ettim. Şimdi ilk üçünde oynanabilir. En başta bir işte rahibin yanına gideceğiz. Onu ikna edip krallığa, kaleye götüreceğiz bir tane. Tabii oyun hani, e, gerçekten acımasız. Şimdi ilk üçüne direkt gittim. Fakat dördüncü en son oynayışımda dedim ki gideyim kasayım, daha rahat halledeyim. Çünkü haylaz cinleri ilk seviyelerde öldürmek zor. Gittim abi, kastım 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 kastım, böyle beşinci altıncı seviye oldum. Geri geldim. Abi haylaz cinlerin yanına e, dinozor gibi yaratıklar eklenmiş. Sırf seviye atladım diye. Abi bu sefer haylaz cinleri rahatla, rahatlıkla alıyorum. Bu sefer dinozorları öldüremiyorum. Şey dehşet otu pardon. Dinozorlar da dehşet otu. Dehşet otlarını öldüremiyorum. Neyse. Geri gittim. Dedim birazcık daha kasayım bari bunları halledeyim. Kastım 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 kastım. Geri geldim. Bu sefer haylaz yine çok rahat hallediyorum. Dehşet otunu da öyle. Bu sefer ateş atan kadınlar gelmiş abi. Bu ne ya? Oğlum dalga mı geçiyorsun benimle? Şimdi bir arkadaşımla yazışıyoruz. Bana diyor kanka diyor oyun senden zeki çıktı. Gerçekten de benden zeki çıktı bu arada. Hani kasmama izin vermiyor. Oyun güçlenmenize izin vermiyor. Oyun diyor ki ben bu oyunu yaparken çile çektim mi? Çektim. Sen de çekeceksin. Vurun kahpeye.
Çok saçma. Hani, e, oyunu rahatlıkla oynamanız imkansız. İmkansız. Ve ne yaptım biliyor musunuz? Oyunun sonlarına doğru hile yazdım. Evet, zırh hilesi yazdım. Ardından kılıç hilesi yazdım. Aradan bir üç dört saat oynadım. Sonra baktım hala sinirleniyorum. Hani keyif almıyorum. Yazdım ölümsüzlüğü, öyle bitirdim. Pişman da değilim bu arada. İyi ki de hile yaptım yani. Çünkü oyundan zevk almıyorum. Zevk almıyorum. Yani oyun çok büyük eksileri var ya. Çok büyük ya. Güçlenmenize izin vermemesi, vuruş hissi. Bakın hikayesi çok güzel. Hikaye çok güzel. Sunumu da çok güzel. Ama hani ayakçı gibi oluyor. Ayakçı gibiyiz bu arada oyunda ya. İşte Fallout'ta şeydi. Biz şeydik böyle hani bir amacımız vardı. Bunda öyle değil. Martin var. İşte Mayer kralın oğluymuş. Bir de diyor git şuraya, git buraya, git şuraya, git buraya, onu halledip geliyoruz. Hani çok sıkıcı oluyor bir süre sonra. Hani alt tabandaki hikaye güzel ama hani sunum şöyle güzel. Güzel sahneler barındırıyor işte. Son sahnesi mesela. Spoiler vermeyeceğim tabii ki de. Çok güzeldi son sahnesi falan. Böyle Allah dedi be, bu, bu ne? Ama geri kalanı boş. Geri kalanı boş. Şimdi bu oyundan ben bayağı sıkıla sıkıla oynadım. Ama bir yandan da eğlendim. Nasıl eğlendim? Kılıç dövüşleri hani şöyle denginizden bir tık yük-, yüksekse eğlendiriyor. Hani kalkan tut, geri vur, şey yap. Hani Kingdom Come, Kingdom Come, Kingdom Come Deliverance oynar gibi. Evet, söyleyebildim. Kingdom Come Deliverance oynar gibi. Kalkan tut vur ama kalkan ne kadar tutarsanız tutun illaki dayak yiyorsunuz. Zırhınız ne kadar güçlü olursa olsun illa dayak yiyorsunuz. O da sinir bozucu aslında. Böyle yani. Şimdi. Şimdi gelelim bu oyun A mı alır, B mi alır, C mi alır, D mi alır, E mi alır? Şimdi A ve B alamayacağı kesin. O kadar eğlenceli bir oyun değildi. Fakat E alacak kadar kötü de değildi. Ama C alacak kadar iyi de değil. Yani kısaca bu oyunda benden D notu alıyor. Kötünün iyisi bir oyun diyebilirim. Yani kötünün iyisi. Pek yani günümüz şartlarında oynanmayacak bir oyun bu. Ha şimdi diyor olabilirsiniz. Ya sen oyundan ne anlarsın, daha dün doğmuş oyun beğenmiyor, işte oyun oynayamıyor. Yani şimdi benim yaşımda kat kat büyüklerin bu şartlarda oynanamaz dediği oyunu iki kere bitirdim. yetmiş bir mi yetmiş iki saat oynadım oyunu. Şu an ekranda gördüğünüz oyun.
Yani bununla alakası yok yani, gamer mısın falan. Witcher. Yani anladınız zaten. Witcher'ın ilk oyunu iki kere bitirdim ki yine olsa yine bitiririm. Yani güzel oyun, eğlenceli oyun.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Artık başka oyunlarda, başka videolarda, başka bu tür mini incelemelerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı ve like at. Like önemli. Abonelik de önemli. Sen ikisini de yap. Aynen aynen. Sen ikisini de yap. Ama beğenmediysen dislike at. Hadi görüşürüz.